Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ateş Kuşları'nda yeni bölümler bizleri adeta ekranlara kilitleyecek diyebiliriz. Peki yeni bölümlerde ne detaylar var? Bizleri neler bekliyor olacak? Bu videomda sizlere açıklamaya çalışacağım arkadaşlar. Sizler de video sonuna kadar izleyerek detaylardan ilk önce sizler haberdar olabilirsiniz. Yeni bölüm fragmanda da gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar Savcı Sera Zıpkın ile aralarındaki aşkı anlamak için arkadaşlar fragmanın son sahnesinde gördüğümüz kadarıyla Sera çılgına dönüyor. Büyük bir ihtimalle Zıpkın ise Sera'dan değil de Hüma'dan hoşlandığını Sera'ya belirtecek. Sera da tabii ki de bu olaydan sonra Zıpkın'dan hoşlandığı için çılgına dönecek arkadaşlar. Öte yandan Ali'nin babası diziye dahil oldu. Yeni bölümlerde bizleri heyecanlı sahneler bekliyor. Çünkü arkadaşlar Ali'nin bir de kız kardeşi olduğunu bu bölümde öğrendik. Fragmanın son sahnesinde ise arkadaşlar adeta yürekleri ısıtacak sahneler geliyor. Barbaros ve Gülayşe'nin tamamen birleştiğini ve birbirlerine aşklarını itiraf ettiğini gördük. Yeni bölümlerde anladığımız kadarıyla heyecanlı sahneler bizleri bekliyor arkadaşlar. Kimler Ateş Kuşları'nı severek takip ediyor? Böyle bir dizi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Ayrıca bu tarz videolar devam etsin isteyenler için de bana destek olarak kanalıma abone olarak destek olabilir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.